99. Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. 2004, 2008 ve 2012 yıllarında The Political Machine serisi üzerinden yürüttüğümüz başkanlık yarışı çalışmalarını bu yıl farklı bir oyunda sürdüreceğiz. The Political Machine serisi 3 oyun boyunca bize ABD'nin başkanı olabilmek için neler yapılması gerektiğini öğretmişti. Ama önümüzdeki seçim için henüz yapımcılardan ses çıkmadı. Bu sessizliği fırsat bilen Black Sheep Studio 2016 seçimlerinde başkanlık yarışını yaşayabileceğimiz Megalopolis'i duyurdu. İğneleyici bir içeriğe sahip olduğu da not düşülen oyunun 2016'nın ilk aylarında piyasaya sürülmesi planlanıyor. Geçtiğimiz günlerde Riot Games'in geçen yıldan bu yana e-spor sponsorluklarına 6 milyon dolar yatırım yapan G2A'in profesyonel takımlara sponsor olmasını yasakladığını duyurmuştuk. Bu yasaktan sonra bir basın açıklaması yapan G2A, Riot'u oldukça sert bir şekilde eleştirdi. G2A'den gelen açıklamadan satır başları şöyle. League of Legends geliştiricileri agresif bir saldırı niteliğindeki bu yasakla e-spor endüstrisini domine edip endüstriyi kontrol etme çabasında başarısız olduğu gibi dünya çapında e-spor topluluklarına da zarar veriyor. Oyuncuların lehine olacak şekilde e-spor endüstrisini nasıl geliştirebiliriz yönündeki pozitif önerilerimize de bir yanıt alamadık. Riot, G2A'de oyunculara yardımcı olan oyun rehberleri gibi yararlı içeriklerin bile kaldırılmasını istedi. Bu açıklamalara ek olarak Riot Games ile yaşanan problemi çözmek üzere çalışıp Elo Boots satan hesapları banladıklarını, ancak bu çabalarının Riot tarafından sürekli daha çok taleple karşılandığını da belirten G2A ve Riot arasındaki bu çekişmenin bir güç savaşı olduğu aşikar. Bu çatışmaların sonu nereye varır hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ark Survival Evolved 2 milyon satış barajını aşmış durumda. Ark'ın bu başarısından elbette indirimler dışında birçok etken var. Bizce bu etkenlerin başında dinozorlarla kurulan etkileşim, oyunun diğer hayatta kalma oyunlarından farklı bir çizgide yer alan atmosferi ve sıklıkla gelen güncellemeler geliyor. Tabii Ark'ın hala erken erişimde olan bir yapım olduğunu unutmamak lazım. Oyunun olumlu yanlarının dışında birçok performans problemini de beraberinde getirdiğini hesaba katmadan oyunu satın almayın. Erken erişim sonrası düzenlenecek olan bu tür problemlere aldırış etmiyorsanız Ark'ı denemenizi mutlaka tavsiye ederiz. Fallout 4'ün PC için sistem gereksinimleri ve konsollar için ne kadar sabit disk alanına ihtiyaç duyulacağı konusunda Bethesda'dan resmi açıklama geldi. Önümüzdeki dönemin en çok beklenen oyunlarından biri olan Fallout 4'ü PS4 ve Xbox One üzerinden oynamak isteyen kullanıcılar konsolların sabit disklerinde 28 ila 35 GB arası bir alan açmak zorundalar. Oyunu PC'de oynamayı planlayanlar içinse hem minimum hem de önerilen sistem gereksinimleri tam olarak yine şu çerçeve içine alamadığım yerde görünecek. Bunun için bu videoyu montajlayan arkadaşımız Eren Yavuz'a çok teşekkür ediyoruz. İşte 8 GB RAM, 30 GB sabit disk alanı, Nvidia GTX 550 Ti, 2 GB AMD Radeon.
Yo, bu konuşmalarımın hepsini yayınlıyor. Hiç dondurduğu falan yok. Ben böyle yapıyorum burada. Saçma saçma hareketler yapıyorum. Hepsini yayınlıyor. Evet. Ve yine 8 GB RAM, 30 GB sabit disk alanı. Teşekkür ederiz. George Miller iki yeni Mad Max filmi daha çekeceğini açıkladı. Mad Max Fury Road'u 8 ayda çektik. Her gün sıcak ve toz içinde zorlu sahnelerle boğuşmak çok yorucu oldu diyen Miller, bir sonraki filmde özel efekt içermeyen, daha küçük bütçeli ve kısa sürede çekilebilecek bir film yapmak istediğini belirtti. Fury Road'un en beğenilen karakterlerinin başında gelen Furiosa hakkında da açıklamalarda bulunan George Miller, Furiosa'nın bir sonraki filmde yer almayacağını ancak daha sonraki film için bu durumun değişebileceğini söyledi. Belirli bir süre dahilinde Xbox One'a özel olarak piyasaya sürülecek olan Rise of the Tomb Raider'da küçük ödemeler sistemiyle para harcanabilecek özellikler yer alacak. Ama korkmanızı gerektiren bir durum yok. Ana senaryoyu oynarken para harcamanıza gerek olmayacak. Titanfall'un önemli bir parçasını oluşturan ve Star Wars Battlefront'ta da karşımıza çıkan kartlar Rise of the Tomb Raider'da Expedition Cards başlığı altında kendine yer bulacak. Oyunun ana senaryosu dışındaki modlarda da kullanılabilecek bu kartlardan bazıları ateşli silahların verdiği hasarı arttırırken bazı kartlarsa herhangi bir kaynak kullanmadan yaralarınızı bandajlamanızı sağlayacak. Rise of the Tomb Raider'ı oynarken ve challenge'ları tamamladıkça kazandığınız oyun içi kredilerle kartları satın alabileceksiniz. Ama eğer para tuzaklarına düşmeye aldırmayan sabırsız bir oyuncuysanız gerçek para kullanarak da bu kredilere ulaşabileceksiniz. Yapılan açıklamaya göre oyunda 300 adet kart olacak. Artık bu kartlarla oynanışı ne kadar ilginç bir hale getireceğinizi de oyun çıkınca göreceğiz. 27 Ekim 2015'te piyasaya çıkacak olan Halo 5 Guardians hakkında istatistiksel verilerin yer aldığı bir görsel yayınlandı. Oyunun yapımcısı 343 Industries tarafından hazırlanan infografik sayesinde oyunun senaryo modunun kaç saat süreceğinden multiplayer modunda kaç harita olacağına kadar birçok detayı bir bakışta görebilmek mümkün. Paylaşılan bu görsele göre oyunu normal zorluk seviyesinde oynarsak 15 görevlik senaryoyu 8 ila 12 saat arasında bitirebileceğiz. Multiplayer modundaki harita sayısı oyunun çıkış sürümünde 21 olarak gösteriliyor. Ancak daha sonra oyuna 18 harita daha ekleneceği not düşülmüş. Oyunun co-op campaign modundaki oynanabilir karakterler de Buck, Locke, Tanaka, Vale, Fred, Kelly, Linda ve Master Chief'ten oluşuyor. Master Chief. Niye öyle söyledim hiçbir fikrim yok. Oyuna dair daha fazla detaya ulaşmak istiyorsanız bu infografiğe kesinlikle bir göz atmanızı tavsiye ederiz. İnfografiğe göz atın. Dontnod Entertainment'ın geliştirdiği, Square Enix'in yayınladığı macera oyunu Life is Strange'in 5. ve son bölümünün tanıtım videosu yayınlandı. Macera türünü sevenlerin beğenisini kazanan oyun her bölümde hayranlarına yenisini eklemeyi başarıyor. Zamanı geri alabilme yeteneğine sahip olan Max isimli bir genç kızı kontrol ettiğimiz oyunun ilk bölümü Ocak 2015'te PC, PS3, PS4, Xbox 360 ve Xbox One platformları için beğenimize sunulmuştu. Toplamda 5 bölüm süreceğini bildiğimiz oyunun son bölümü 20 Ekim 2015 tarihinde oyuncuların beğenisine sunuldu.
Yeni nesil konsolların kıyasıya rekabetinde Sony'den önemli bir hamle geldi ve PS4'ün fiyatında indirim kararı resmi olarak açıklandı. PlayStation'ın resmi bloğu üzerinden yapılan açıklamaya göre PS4'ün fiyatı ABD'de ve Kanada'da 350 dolara indirildi. Açıklama metninde oyunculara en iyi oyun tecrübesini yaşatmayı hedeflediğini belirten Sony, bu indirimle beraber daha fazla oyuncuya ulaşmak istiyor. Yeni fiyatlandırma sonrası konsol artı oyun paketlerinin fiyatları da şu şekilde belirlendi. Yine şu karede görmüş olduğunuz işte Call of Duty olsun, Disney Infinity olsun, Star Wars Limited Edition olsun, bunun Battlefront kısmı olsun. Hepsini bu karede göreceksiniz.
How's it hanging, whore?
Uncharted falan da var. Son zamanların en sevilen aksiyon RPG oyunu olan The Witcher 3'ün ilk ek paketi için çıkış videosu yayınlandı. 13 Ekim 2015 tarihinde oyuncularla buluşan Hearts of Stone isimli ek pakette 10 saatten fazla oynanış süresi bulunuyor. Oyuna yeni bir yön, yeni karakterler ve elbette yeni yaratık desteği getiren ek pakette Geralt ölümsüzlüğün gücünü elinde bulunduran Olgierd von Everec'ı yok etmeye çalışıyor. Hadi inşallah. This War of Mine'a 1.4 yamasıyla birlikte Türkçe dil desteği de geldi. Korece ve Japonca dillerinin de eklenmesiyle beraber çok geniş bir dil yelpazesine hitap etmeye başlayan oyun, hitap ettiği kitleyi iyice genişletmek istiyor. Bunu da Steam Workshop desteğiyle sağlamayı planlıyorlar. Oyuna önceki yamalarda eklenen hikaye editörüyle kendi hikayelerinizi tasarlayabiliyordunuz. Ama şimdi bunları paylaşabilecek ve başka oyuncuların hikayelerini oynayabileceksiniz. Ayrıca hikaye editöründe kullanabileceğiniz karakterlerin sayısı da artıyor. Son olarak önümüzdeki yamalarda ne getirecekleriyle ilgili de bilgi veren ekip mod desteği üzerinde çalıştıklarını anlatıyor. Yakında This War of Mine'da mod desteği de bulunacak ve böylece pek çok farklı senaryo ve oyun içi durum bizleri bekleyecek. Şimdiden iyi oyunlar. Ubisoft sürpriz bir canlı yayınla ortalığı kasıp kavurdu. Tarih öncesi bir döneme ait olan duvar resmini yayında açık bırakan Ubisoft, bu hamlesiyle oyun dünyasında büyük bir şaşkınlığa yol açtı. Tek bir görselle 11.000 anlık izleyiciye ulaşan yayının şifreleri daha sonradan çözüldü. Kotaku'nun Ubisoft'tan birkaç kişiye dayandırdığı iddiasına göre görsel yeni geliştirilen Far Cry oyunundan. Buzul Çağ'da M.Ö. 10.000 yılında geçecek olan yeni oyunun adı Far Cry Primal. Yeni oyunda oyuncular mızrak ve yaylar sayesinde hayatta kalma mücadelesi verecek. Bunun yanı sıra buzul çağda yer alan mamutlar, büyük dişli kaplanlar ve günümüzde artık soyu tükenmiş olan benzeri hayvanlar da oyunda yer alacak. PS4 ve Xbox One için 23 Şubat 2016 tarihinde öne çıkarken PC platformu için oyunun Mart 2016'da çıkış yapması bekleniyor. Harrison Ford yeniden Indiana Jones oluyor. Yeni Indiana Jones filmi için uzun süredir Chris Pratt ve Bradley Cooper gibi isimler konuşuluyordu. Ancak filmin yönetmeni Steven Spielberg tarafından yapılan açıklamaya göre 73 yaşındaki Harrison Ford yine görevinin başında olacak. 2008 yılında çıkan serinin son filmi Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull, South Park'ın The China Problem adlı bölümü başta olmak üzere oldukça ağır bir şekilde eleştirilmiş, çoğu izleyicide hayal kırıklığı yaratmıştı. Ancak Steven Spielberg ve George Lucas bizleri üzmeye doymuyor gibi görünüyor.
Gerçekten çok üzüldüm. Spielberg ve Lucas'ın artık eski çalışmalarını kurcalamayı bırakması gerek. Bu usta isimlerden yeni klasikler görebilmek çok daha iyi olurdu. Sosyal mesajımızı verdik. Ne diyorduk? Hah, 99. Dijital Doz. Hala 4000 falan izleniyorum. 99 bölümdür burada içim çürüdü. Hala 4000 izleniyor. İnsan birazcık eşine dostuna söyler. Der ki siz de izleyin şu kızcağızı, bak ne güzel oyun haberleri sunuyor der. Beğen demezsem beğeni bile tıklamıyorsunuz.
Ece'den şok açıklama.
Ama yine de tabii şey olsun, o beğeni tıklarsanız sevinirim.
Beni beğenin dedi.